Merhaba arkadaşlar. Ee, iki yer buldum bu oyunda gizemli. Bu oyunu merdivenlerini bitiriyorsunuz. Ve bunu alıyorsunuz. Önce şuradan aşağıya bir atlayalım. Woo! Oo, çok illüzyonist gibi. Ha, evet geldik. Gizli yerimizi hemen gösteriyorum. Birinci yer şurası. Buranın şifresini bilmiyorum. O yüzden giremeyeceğim. Ee, ama bir gün inşallah bulursam Google'da e, bulacağım. İşte birinci gizli yerimiz burası. Burada her şeyi deniyorum. Olmuyor gördüğünüz gibi. Ee, burada da var. Ama bunu saymayacağım. Çünkü gerçekten değil. İkinci gizli yerimize gidiyoruz. Bu birazcık daha gizli. Ee, diye bağıran bir abimiz var şu filin üstüne çıktığımızda. Bakın o. Ay gitti gitti. Bir yine yine. İnşallah öldürülmem.
Feel the thunder, but there's something sweet about the rain.
Ben lafı size bırakıyorum. Hiç konuşmayacağım. Çünkü yoruluyorum.
We're going under, but that's not how we'll stay.
Neden olunmuyor?
Oh, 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 oh.
Ben öleceğim galiba.
The waters keep on changing.
Heh, tamam.
I think we'll be okay as long as I keep patient.
Hı. Şimdi inşallah olur. Oldu.
You say you want me, but then you go and do the same thing again, again, again.
Şimdi gidiyoruz.
You say you need me, but then you go and say you see her again, again, again. 'Cause we know how this goes, yeah. And now we're getting so old, yeah. And I don't wanna be the one that's picking up the pieces one by one. I said I'm done, but I'm not.
Geldik. Bakın şimdi au.
No, I never.
Ev işte böyle. Bu neden var bilmiyorum.
The darkness keeps us going.
File de buna göre benziyor. Neyse.
When we're fighting, I can't find the right words to say, but I know it'll be okay.
Bu da böyle. Gidiyoruz ve bay bay. Şu avatarı birazcık oynatacağım.
I know that we'll be okay, no matter what I say, no matter what.
Bay bay.